Dünyada en çok çay içilen ülke hangisidir? Tabii ki Türkiye. E böyle bir ülkede çay demlemenin püf noktalarını, çaydanlığımızın nasıl özelliklere sahip olması gerektiğini bilmemek olmaz. Çay uzmanı Aytül Turan şimdi Günaydın Hayat'ta.
Çay elinden öteye giderim yali yali, giderim yali yali, giderim yali. Sırtındaki sepetin ben olayım, hamali ben olayım, hamali ben olayım. Sırtındaki sepetin ben olayım, hamali ben olayım, hamali ben olayım ha.
Evet, Karadeniz türkülerinin en eski seslerinden olan Cemile Cefer Çiçek'ten Çay Elinden Öteye türküsünü dinledik. Kendisi rahmetli, kendisi İstanbul e, T R T radyo sanatçısı, çok değerli bir kişi. Rahmet diliyoruz, ruhu şad olsun. Çok severiz kendisini. Aytül Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim, çok mersi. Sizleri sormalı.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Rize'den geldiniz, orada yaşıyorsunuz.
Doğrudur. Program için geldim.
Buradan Rize'ye sevgilerimizi, selamlarımızı gönderelim. Avrupa'da yaşayan Rizeli vatandaşlarımıza da sevgilerimizi, selamlarımızı gönderelim, bizi seyredenlere. Nasıl Rize'de böyle yeşilliğin içerisinde, güzel havanın içerisinde yaşıyorsunuz, değil mi?
Kesinlikle coğrafi olarak şanslı bir konumdayız Rize'de.
Evet, bir de çaylar da üretiliyor, onun verdiği hava, onun verdiği yeşillik ekstra ekstra güzellik katıyor Rize'ye diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Az önce bununla ilgili iltifat aldım. Yıl öncesi T R T yayına katılmıştım ben. Ee, arkadaşlar hiç değişmedim, yaşımın ayrı gösterdiğimi söylediler. Yani Rize'de yaşamak gerçekten böyle yaşınızın biraz sabit kalmasıyla entegre şeklinde düşünebilirsiniz. Doğanın insan sağlığına katkısı büyük.
Evet, kesinlikle. Bir de Rize kadını da çok çalışkandır. İnsan hani çalışkan olunca genç kalıyor ya. Rize'deki kadınlar, Karadeniz'deki kadınlar o dağ, tepe, bayır, çay toplarlar. Hep çalışırlar, çalışkanlar. O da onları dinç tutuyor. Aslında genç tutuyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi çay, çayın demleme e, püf noktalarını öğreneceğiz sizden. Herkes kendi evinde bir çay demliyor. Ama farklı farklı demleyebiliyorlar bu çayı.
Doğrudur.
Demleyebiliriz. Mutfağa geçelim, konuşuruz. Hem püf noktalarını öğreniriz hem de aynı zamanda demlemiş oluruz.
Tamam.
Hem de sizin çayla olan serüveninizden bahsederiz. Evet, şimdi burada bildiğimiz klasik bir Rize çayı var.
Doğrudur. Öncelikle en uzun demleme süresi bizim Türk siyah çayımızda olduğu için burayı demlemekle başlayacağız. Ardından el yapımı kıymetli çaylar nedir, bir çay çeşitleri nelerdir? Onlar için diğer masaya geçeceğiz.
Hı hı.
Ee, normalde bizim böyle mutfaktaki ekipmanlarımızdan kullanacağız. Ama evdeki böyle çok hassas olan damak tadı demleme e, ritüeli olarak hassaslık güden kişiler için doğru demleme materyallerinden de bahsedeceğiz. Normalde porselen demlik öneririz biz daha çok.
Öyle mi?
Aynen. Tadı olarak böyle aromalar daha yumuşak olur, daha keyifli bir içimi vardır. Porselen demlik, bakır demlik e, veya çift katmanlı kalın bir çelik. Çünkü suyun haşlanmaması önemlidir ısıtırken. Ardından çayımızın kalitesi önemlidir. Toz oranı düşük bir çay olması gerekiyor. Çok tozlu bir çay kullanırlarsa çay bulanık olur. Çok önermeyiz tozlu bir çay. Eleme işlemi yapabilirler çok tozlu çay varsa.
Hı hı. Eleme işlemini nasıl yapacaklar?
Bir elek yardımıyla tozunu silkeleyebilirler.
Tozunu silkeleyebilir. Çayı yıkamak gerek gerekmiyor.
Aynen, yıkama işlemi yok. Doğru bir işlem değil zaten.
Değil. Hı hı.
Ee, böyle küçük yapılı çaylarda doğru işlem değil. Ama büyük yapraklı, gevşek gövdeli, ortodoks üretim dediğimiz çaylar varsa çayı uyandırma, ilk kafeini atma gibi ilk yirmi saniyede o suyu boşaltma işlemi vardır. Demleyip süzme gibi. Onlar farklı, onları diğer masada bahsedeceğiz zaten.
Diğer masada o çaylar, onlar genelde ithal çaylar oluyor zaten değil mi?
Aynen. Aynen, dünya çayları böyle üretimleri daha farklı onların.
Dünya çayları oluyor. Daha farklı oluyor. Ee, demlemeye başlayabiliriz. Ümran Hanım da bu arada Gümüşhaneli. Onlar e, sizde de çok seviliyor değil mi çay?
Seviyoruz, aynen.
Şimdi bütün Türkiye çok seviyor aslında çayı.
Evet.
Anadolu topraklarında herkes sever.
Evet.
Böyle milli içeceğimiz gibi bir şey oldu. Aslında yüz senedir bizim topraklarda olan bir içecek.
Her şeyin yanına da gidiyor aslında. Baktığınızda ne ol yanında ne olsa yeniyor, içiliyor yani. Hiç sıkıntı olmuyor.
Evet. E, hatta böyle çaysız güne başlayamayanlar, iki saat çay içmeseler böyle başı ağrıyanlar, o kadar çok var.
Ben. O ben. <chuckles>
<laughs>
Kafein bağımlılığımız biraz da olduğu için günde on bardağı geçtikten sonra hafiften bir kafein bağımlılığı yapıyor çay kahve. Ee, içmediğin zaman baş ağrısı, stres, gerginlik yapabiliyor. O kas gevşemesi için gerçekten çay tüketmek gerekiyor. Ciddi bir içiciysek.
Evet ama güzel de demlemek gerekiyor. <laughs>
Kesinlikle. Ben mesela dışarıda çok çay içemiyorum.
Ya, tabii siz demleme şampiyonusunuz.
Genelde atölyede, evde.
<laughs> Hani ödül aldığınız o konuda.
<chuckles>
Mutlaka hani sizinkisi başka olacaktır. Nasıl oluyor peki? Bize anlatabilir misiniz? Biz de öğrenelim bu püf noktaları.
Tabii ki hiçbir şeyi saklamıyoruz.
Şöyle bizim eve gelenler de desin, wow ne güzel çay demlemişsin. Şöyle kayınvalidem gelsin de böyle bir hayran kalsın.
İnşallah.
Çünkü çok sever kendisi çayı. Böyle güzel bir çay demleyeyim ona. Nasıl oluyor?
Şimdi suyumuz kaynama noktasına geldiği zaman suyumuzu içtiğimiz bu suyla kullanacağız. Kireçsiz olması gerekiyor. Musluk suyu kullanacaksak da içebildiğimiz bir suyla. Hatta biz bunun için şöyle söylüyoruz. İçemediğimiz bir suyla çay demlemiyoruz. Suyun kalitesi çok önemli. P H derecesi çok önemli.
P H derecesi düşük mü olması gerekiyor, yüksek?
Nötre yakın olması idealdir.
Nötre yakın. Hı hı.
Çok yüksek olursa çok sert olur, çayınız e, yoğunlaşır. Düşük olursa da aroması eksik olur. O yüzden nötre yakın yedi ile böyle altı buçuk ile sekiz arası olması idealdir.
Suyumuz kaynama noktasına geldikten sonra anında kullanmaya başlayabiliyoruz. Çok suyumuzu kaynatırsak e, suda sararma olur, oksijen kaybı olur. O yüzden çok da kaynatmamamız gerekiyor.
Hı hı.
Demledikten sonra bile çok minimal bir ısıda tutmamız gerekiyor. Fokur fokur bir kaynama istemiyoruz. Sadece ısısını korumayı istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü e, lezzetini düşürmemek adına.
Evet.
Şimdi kaynama noktasına gelmiş çayımız.
Şimdi baktım böyle kaynama noktası fokur fokur kaynamıyor ama.
İlk kaynadığında ben onu kıstırdım zaten.
Kız. Hı hı.
Kısıldı.
Hı hı.
Ee, artık sabit bir sıcaklığı var.
Hı hı.
Soğumuyor da. Çok yoğun bir şekilde kaynaması da yok. Ee, öncelikle gördüğünüz üzere çaydanlığımız boş. Genelde demlemelerde çayı koyup üzerine su dökme de var. Bu biraz daha on beş dakika gibi kısa sürede demlenebiliyor. Ama benim gibi biraz aroma konusunda hassassanız böyle yüksekten de tekrar oksijen kazandırmak adına E, şu an köpürmesi önemli değil.
Köpür, köpürüyor o zaman. Değil.
Sadece e, oksijen kazandırmak adına yüksekten döküyoruz. Bu şekilde yüksekten suyumuzu boş demliğe döktükten sonra doğru orantıda çayımızı koyuyoruz üzerine. Bunun için ölçü birimi olarak da dört çay bardağı sıcak suya bir çay bardağı dolusu kuru çay önerebiliriz. Bunu arttırabilirler fazla fazla demleyeceklerse.
Fazla dem yapınca oluyor mu? Bazen öyle yapıyoruz ya, hani çok kalabalık olunca küçücük e, çaydanlığın içerisinde çok fazla dem koyuyoruz, çay koyuyoruz. O lezzeti enge- engeller mi?
O değil aslında. Engeller, çünkü çayla su orantısını doğru yapmanız gerekiyor.
Hmm.
Bu sefer çok acı ve sert, yoğun bir çayınız olacaktır. Ne kadar su ekleseniz de keyifli bir içim olmayacaktır. Genelde e, yoğun bir demleme seviyorsanız dört çay bardağı suya bir çay bardağı dolusu e, kuru çay çok ideal bir ölçü. Böyle kızıl bir rengi olur, tavşan kanı bir görüntüsü olur, dolgunluğu olur, fazla fazla içimi olur. E, çok fazla dem koyarsanız da suyunu çeker. Ee, ve bir süre sonra o çeken suyla da çok az bir dem elde edersiniz. Çayla su dem oranı çok orantılıdır.
Hı hı.
Çayımızı koyduktan sonra yirmi dakika demlemeye bırakacağız. Üzerine daha bir şey yapmıyorum. Kendi hacmiyle çökmesini, demlemesini bekleyeceğiz. Dediğim gibi bunu göz kararı da yapabilirsiniz. Bir çay bardağı dolusu e, suya bir tatlı kaşığı da kullanabilirsiniz. Daha açık e, demleme seviyorsanız o şekilde de demleme yapabilirsiniz. Yoğun seviyorsanız dörde bir ölçüsünde kullanabilirsiniz. Çayımı demledim. yirmi dakikaya demlemeye bırakıyorum.
Isıtmıyoruz değil mi? Ayrıyetten başka böyle e, ateşte demlemiyoruz.
Şu an
Çünkü hafif böyle kabarana kadar, ben öyle biliyorum, kabarana kadar böyle bir yapıyorum. Kaynatmayacağız tabii ki.
hı hı, hı hı.
O değil mi? Öyle değil mi?
Yok, hiç gerek yok. Yani çaya çok fazla müdahaleye gerek yok. Suyumuz kaynadı, demledik. Hiç sallatmadım bile. Kendi hacmiyle çökmesini, demlemesini bekleyeceğim. Bu kendi hacmiyle çöktükçe, suyla entegre oldukça, çöktükçe aroması daha yüksek, daha keyifli içimi olacak.
Ha.
Eğer siz çayın üzerine suyu gezdirirseniz onda bir haş, tamam çay yüzde yüz okside olan bir şey, siyah çay için söylüyorum. Çok fazla etkilenmez ama yine de üzerine gezdirdiğiniz zaman haşlama olayı yapacaktır. Aromalarını uçuracaksınızdır. Bu şekilde naif bir demleme yaparsanız daha keyifli bir içim elde edersiniz.
Bir de soğuk sudan demleyenler de var.
Soğuk suda şöyle bir fark var. Ee, soğuk suyla demleme yapabilirsiniz ve benim bu anlattıklarım tamamen damak tadına göre değişebilecek şeyler. Literatürde geçen bunlar ama damak tadı o kadar keskin bir şey ki Ee, insan öyle seviyorsa siz ona en iyisini verseniz de çok farklı bir yola gidemeyecektir.
Hı hı.
Ee, ama soğuk suda şöyle bir şey var. Çayın içerisindeki, siyah çayın içerisinde teoflavin dediğimiz yapı taşları var. Bunlar doksan beşin üzerinde çözülebilen maddeler ve yararlı bileşikler. Soğuk suyla demleme yaptığınız zaman doksan beşleri ne kadar kaynatırsanız üst demlik görmeyecektir. Bu sayede de siz gerçekten yararlı bileşikleri almayacaksınızdır. Soğuk suyla demlediğimde bayatlamıyor, daha uzun süre içiyorum demelerinin sebepleri de bu yapı taşlarının çayda çözülmemesi.
Hımm.
E, içim olarak e, fark etmiyorlardır ama yararlı bileşikleri de almıyordurlar. E, siyah çay için doksan beş derece üstü bir sıcak suya ihtiyacımız var dediğim gibi. E, yirmi dakika bir demlemeye dörde bir oranında bir ölçü kullanabilirler. Mümkünse porselen, değilse evimizdeki hangi materyal, az suyun çok kaynamaması, sabit bir ısıda kalması, bunlar önemli kıstaslardır. Dediğim gibi yirmi dakika ve üstü bunun için yeterli olacaktır.
Peki, eee, artık hepimizin evinde böyle çay makineleri var.
Hı hı.
Hani böyle, eee, hiç demlemeye bile gerek kalmıyor, onlara bırakıyoruz.
Pratik.
Onları tavsiye eder misiniz?
Tamamen damak tadı. Ben de kullandım birçok makine.
Damak tadı yine.
Çok iyi başarılı makineler de var ve pratik tabii ki olabilir. Ama demleme seven tiryakiler de var. Bazen ne olursa olsun bir demleme çay keyfi yapalım dediğimizde biz vazgeçemiyoruz. Biz bir de şimdi el yapımı çayı da içim olarak kaydığımız için Rize'de kendi çalışma alanımızda bizi daha çok etkiliyor.
Hı hı.
Hatta şu on beş dakika, bu çayı on beş dakika demledikten sonra bir tutam el yapımı siyah çay atıyoruz.
Hı hı.
Ee, yirmi dakikayı o şekilde tamamlıyoruz. Açtığımızda eski çay kokusu kaybolan bir çay kokusu var bölgede. İlk yıllarda olan çay kokusu farklıydı. Şimdilerde o çay kokusunu alamadıklarını söylüyor insanlar bölgedeki. Bizim atölyemize geldiği zaman burası eski çay kokusu gibi kokuyor diyorlar.
A, ne güzel.
Ee, bu da bizi çok mutlu ediyor.
Harika.
İşte on beş dakikadan sonra bir tutam da el yapımı siyah çay attığımızda içimi çok güzel oluyor. Dolgun bir içimi oluyor. Eski çay kokusunu, rehasını bu şekilde alabiliyoruz. Püf nokta çok fazla var aslında baktığımızda.
Harika. Çok güzel gerçekten. Birazdan Ümran Hanım'ın yaptığı ketelerle birlikte bu çayı da yudumlayacağız.
Evet, açacağız çayımızı.
Evet, si-, şimdi ne kadar demlemeye bırakıyoruz bunu?
Şimdi diğerlerini şu an çok kısık bir ayarda bırakıyorum.
Çok kısık bir ayarda.
Evet.
Ne kadar demleniyor?
yirmi dakika demlemeye bırakıyoruz. Program sonunda açabiliriz onu.
yirmi dakika. Tamam.
kırk dakikada, kırk dakikada bir içme süresi mevcuttur.
Tamamdır. Evet, tam da program sonuna denk gelmiş olacak.
Sıcak suyumuzu da alalım. Aynen.
Şimdi diğer çaylara geçelim. Başka hangi çaylarımız var?
Şöyle, bu mesela çayın kendi çiçeği, orijin çiçeği, çay çiçeğidir bu. Ee, bölgede mevsim sonunda çıkar. Normalde dünyanın birçok yerinde yıl boyu ekvatora yakın yerlerde çay hasatı yapılırken Karadeniz'de Mayıs'la Ekim arası çay hasatı yapılıyor.
Hı hı.
Ee, çiçeği de mevsim başında değil, hasat bittikten sonra Ekim, Kasım'dan sonra çiçeği ve tohumu çıkıyor çayda. Çok ters bir orantı vardır çayda.
Hı hı. Evet.
Ee, çay çiçeğini hasat edip doğal soğutma kurutma yöntemi yaparak e, bitki çayı formatını demleyebiliyorsunuz. Böyle iki üç tane bir bardağa atıp üç dakika demleme yapmanız yeterli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, şimdi bir görüntülü konuğumuz var, bizi bekliyor.
Hı hı.
Onu alalım, daha sonra bu, e, bitki çaylarını demleyeceğiz.
Tabii. Olur tabii ki.
Bunun da püf noktaları vardır elbette, onları da sizden alacağız.
Tabii ki. Tabii ki.
Hani ödül almış bir kişi olarak Aytül Hanım siz.
Eminim öğreneceğimiz çok şey vardır sizden. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, ne demek.
Evet. Çok güzel. Şimdi e, bizi yurt dışından izleyenler çok var. Hani Avrupa'ya da biraz gitmek istiyorum çay konusunda. Avrupa'da marketlere gittiğimiz zaman çeşit çeşit çaylar var. Hani sadece siyah çay değil, zaten orada siyah çay İngiliz çayı olarak geçiyor ismi. Çeşit çeşit mango çayı olsun, işte bu kırmızı meyvelerin çayı olsun, çeşit çeşit var. Bir de e, sütle de içiliyor çay. Siz nasıl değerlendirirsiniz bu çay çeşitlerini ve sütle içilen çayı? Nasıl yorumlarsınız?
Şöyle, sütle içebilmek için çok yoğun bir çay olması gerekiyor. Ekstraktörlerin çok dolgun, yüksek olması gerekiyor. O çok yoğun ve sert olduğu için onu seyreltmek için süt kullanılıyor. E, gerekli yerlerde kullanabilecek çaylar da var. Özellikle Kenya, Sri Lanka'nın belirli çaylarında e, bu seyreltilik yapılabilir. Keyifli de bir içimi var baktığınız zaman. Her coğrafyanın kendine özgü kültür öğeleri var. Ee, Avrupa'ya şu çayları biz de gönderiyoruz. Hatta dün gönderdik. Ee, Christmas için böyle marketler kurmuşlar. El yapımı çaylar istediler bizden. Öyle gönderdiğimiz noktalar var Avrupa'da da, Hollanda bölgesinde de. Ee, bunların hepsi el hasatı, el yapımı. Normalde bizim demlediğimiz Türk siyah çayı artık bin dokuz yüz seksen dönemi sonrasında makasla hasata ve fabrikasyon üretim şeklinde. Fabrikasyonda da ortodoks ve C T C üretim dediğimiz e, karışık bir üretim yapılıyor siyah çayımızda.
Hı hı.
Ama bunlar da el hasatı, kıymetli yapraklar, beyaz çayla birlikte hasat edilen e, genç filizler kullanılıyor ve el yapımı şeklinde yapılıyor. Beyaz, yeşil, siyah şeklinde sıralaması.
Evet.
Bunu da çay çiçeği şeklinde söylemiştim. E, bunların içimleri dünya çay portföyündeki çaylar gibi. iki dakika ile beş dakika arasında demlenen çaylar. Dünya bunları kullandığı için daha fazla bilinirliği, lezzet olarak onlara daha fazla hitap ediyor.
Hı hı.
Ve bu çayların yurt dışı piyasasındaki konumu çok daha avantajlı bir bölgede. Artık yeni yeni bunlar Türkiye'de gelişmeye başladı, bölgede üretimlerini arttırmaya başladık.
Evet.
Ee, hem yurt içi pazarında hem yurt dışı pazarında daha fazla bunları yönlendirmeye, anlatmaya çalışıyoruz.
Çalışıyoruz.
Aynen.
Çok güzel gerçekten. Çok teşekkür ediyoruz. Aytül Hanım, çay demlemeye başlayabiliriz. Ee, burada şimdi bu hani çayın çiçeklerinden elde edilen bir çay türü var demiştik.
Evet.
Onu nasıl demliyoruz? Böyle çok e, teferruatlı, böyle aslında bu da teferruatlı değil. Sadece birazcık daha uzun süreye yayılıyor. yirmi dakika bir demlenme süreci oluyor.
Hı hı.
Peki bu nasıl? Normalde preslerde yapabileceğimiz bir çay değil mi?
Tabii ki küçük demlikler olabilir, süzgeçli bardaklar olabilir, French press olabilir, normal demliğinizin sadece üst kısmı bile olabilir, hiç sorun değil. Ee, sadece bunları demlerken şöyle bir e, önemli nokta var. Çiçekleri yetmiş derecelerde demlemek gerekiyor bitki çaylarında. Bu yasemin çiçeği olur, çay çiçeği olur, herhangi bir çiçek olur, hibiskus olabilir. Hibiskuslar biraz daha yüksektir. Bu dediğiniz ya kırmızı çaylar. Mesela onları biz soğuk çaylarda çok fazla kullanıyoruz yaz çaylarında.
E, bitkilerin çeşitlerine göre harman reçeteleri değişiyor. Mevsime göre farklı reçeteler çıkartıyoruz. Çiçeklerde yetmiş derece, beyaz çaylarda yetmiş beş ile seksen derece arası, yeşil çaylarla seksen seksen beş derece arası, oolong dediğimiz yeşile siyah arası olan bir çay çeşidimiz var. doksan doksan beş arası, siyahı da doksan beş ve üzeri demleyebiliyoruz.
Hı hı.
Bu kıstaslar, dereceler çay için önemlidir.
Evet.
Ee, öncelikle
Suyumuzun sıcak olması gerekiyor, kaynamış olması gerekiyor.
aynen. Kaynama noktasına geldikten sonra, ilk buharı çıktıktan sonra hepsinin demlemesini yapabiliriz.
Yapabiliriz.
Bitkilere doğru derece düşürdüğümüz zaman bir iki dakika beklememiz gerekiyor su için. Biz zaten o beklemeyi sağladık. O yüzden sorunumuz yok. Beyaz çaydan başlayabiliriz. Bu beyaz çayda içerisinde yasemin çiçeği de var. Buna gül katabilirsiniz, portakal kabuğu da katabilirsiniz.
Aa, ne güzel koku da verecek.
Neyi seviyorsanız.
Aroma verecek.
Aynen. Beyaz çay şu an toplumumuza baktığınız zaman Türkiye'de en faydalı çay çeşidi olarak kullanılıyor. Hücre yenilenmesi gibi, kanser ilaçlarında kullanılması gibi ciddi katkıları var. Obezite tedavilerinde artık kullanılmaya başlandı. Çok faydalı bir çay. Çayın en tepe kısmı, en taze kısmı olduğu için ee, en faydalı çayımız beyaz çay. Bir, bir bardak için, bir fincan için bir tatlı kaşığı iki gram.
Hı hı.
Tüm çaylarda aynısını yapabilirsiniz. Çiçekte bir iki dal yeterli zaten.
Hı hı.
Demleme yapabilirsiniz. Beyaz çayımızın demleme süresi yaklaşık beş dakikadır. Ee, yoğunluğunu kazanabilmesi için beş dakika gibi bir demleme süresi yapmamız gerekiyor. Bunu demliyoruz, bırakıyoruz.
Böyle, bu kadar.
Aynen aynen bu kadar.
Hemen diğer çayımızı demleyelim.
Diğer çayımızı demleyelim. Hepsinin demlemesini, tadımını bir anda yaparsınız. Çayı sevmediğinizi söylediniz ama artık tadına bakarsınız.
Bakarım tabii ki, siz burada emek veriyorsunuz, demliyorsunuz, tabii ki bakarım.
<laughs> Beyaz çayımız sadece soldurma ve kurutma aşamasından geçerek üretimi tamamlanıyor. Üretimlerinden de bahsedeyim demlerken. Yeşil çayımız ise bu beyaz, şu gördüklerinizin hepsi beyaz çaydır. Elle hasat yapılıyor. Beyaz çayla birlikte topluyoruz. Bu şekilde beyaz çayla bir yeşil çay elde ettiğiniz zaman antioksidan değeri, fenolik madde bileşimi çok yüksek oluyor. Bütün analizleri, değerleri çok kaliteli ve yüksek oranlarda oluyor.
Hı hı.
Ve aynı zamanda içimi normal yeşil çay gibi böyle otsu yosun kokusu almaz insanlar. Daha çok çiçek aroması, balımsı bir tadı olur. Hafif cevizimsi, odunsu bir gövdesi olur.
Hmm.
Çok keyifli bir yeşil çaydır bu el yapımı yeşil çaylar. İçenler genelde der ki önceden içtiğimiz yeşil çaylara hiç benzemiyorlar.
Benzemiyor.
Fabrikasyon olmadıkları için
Bakalım ben <laughs> şimdi birazdan tadına bakacağım ya, bakalım nasıl değerlendireceğim.
tabii ki e, el yapımı çaylar farklı.
Şimdi buna da ne kadar koymak gerekiyor? Tabii ki.
Bir tatlı kaşığı kullanabilirsiniz veya dediğim gibi iki gram bir tutam şeklinde de düşünebilirsiniz. Şöyle bir avantajı da var. Bunu süzüp içtikten sonra bu çayı, beyaz çayı da dahil, yeşil çayı da en az iki üç kere daha demleyebiliyorsunuz. Üzerine sıcak su ekleyebiliyorsunuz. El yapımı olduğu için değil.
Ha, diğer siyah çaylar gibi değil.
El yapımı çayların bu şekilde özellikleri vardır. Tekrar tekrar demlenebiliyorlar.
Demlenebiliyor.
Ve her içimde de farklı aromalar alabilirsiniz.
Hı hı.
Kesinlikle azalacağını düşünmeyin.
Evet. Bir diğer çayımız da siyah çay ama bu e, büyük yapraklı si- siyah çay.
Bir de siyah çayı demleyeyim. Farklı bir siyah çay. Evet.
Bizimkiler işte bunu seviyor. Bizim e, şeyde, ailede.
Buna ithal çay diyoruz değil mi?
Şöyle, aynen ithal çay, dışarıdan gelen çay şeklinde düşünebilirsiniz.
İran çayı.
Ama artık bölgede de bunun üretimi çok fazla başladı ve çok fazla seviliyor. Hani e, siyah çayın üzerine son beş dakika atın dediğim, bir tutam atın dediğim çay, bu çay.
Bu çay.
Şu kadar yeterli. E, başında atmamak önemli çünkü bunlar yoğunlaştıkça çok sertleşen çaylar. El yapımı oldukları için şu kadar yeter.
Evet, evet. Buna alışan da diğer çayı çok hafif buluyor.
Evet, bunları çok az oranlarda demlemek gerekiyor. Bazen alıp da böyle çok yüksek oranlarda yapıp da e, e, şey yapıyorlar.
Çok siyah oluyor değil mi?
Tadı çok sert ama yanlış demlenmiş bir çay. Aslında sevilmeyen veya size hitap etmeyen bir çay yoktur. Muhtemelen siz kendi damak tadınızda olan çayı ya bulamamış ya da yanlış demlenmiş olabilir diye düşünüyorum ben.
Damak tadınıza uygunu bulamamışımdır.
Şu şekilde siyahı biraz daha rengi görünsün diye yoğun koyacağım ama bir bardak için bir tatlı kaşığı, bir çok yoğun tat seviyorsanız, dolgun aroma, buruk, sert bir içim seviyorsanız bir yemek kaşığına kadar çıkartabilirsiniz bardağınızın ölçüsüne göre.
Hı hı.
Bu size kalmış. Bu şekilde siyah çayımı koyuyorum.
Evet. Tabii çeşit çeşit çaylar var. Bizim ülkemize baktığımız zaman ada çayı, ıhlamur, kuşburnu, bunların hepsi. Kuşburnunu biraz seviyorum. O güzel.
Ha, ne güzel. Çok güzel bir noktaya değindiniz.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir şey var. Camellia sinensis dediğimiz bir bitki var, çay filizi. Normalde hasat bitmiş. Ben biraz alt yapraklarını topladım o yüzden. Bakın şu beyaz çay. Şunu toplayıp ürettiğimiz zaman bu beyaz çay oluyor.
Bu beyaz çay.
Bunu elle hasat yapıp şu yapraklarını da topladığımız zaman el yapımı bir yeşil çay yapabiliyoruz.
Çay.
Oolong yapabiliyoruz, siyah yapabiliyoruz.
Aa!
Bitki dünyanın her yerinde aynı.
Aa, çok ilginç.
Sadece işleme prosesleri değişerek farklı çaylar çıkıyor.
Değişik. Peki bildiğimiz siyah çay nasıl oluyor?
E, siyah çay, yeşil çay hiç okside olmuyor. Yüksek ısıyla şoklanıyor, oksijenle tepkimesi kesiliyor, rengi sabit yeşil kalıyor ve kıvırma kurutma işleminden geçiyor. Siyah çayda ise full okside, yüzde yüz okside olayı vardır. Soldurma aşamasından geçer birinci olarak. E, çayın içerisindeki su miktarı azaltılır, yetmişlerden ellilere kadar düşürülür.
Hı hı.
Çay solar, işlem alabilir hale gelir. Kıvırma dediğimiz işlem vardır. Böyle büyük kıvırma makineleri, çay böyle şekillenir, içerisindeki su miktarı yaprak yüzeyine yayılır. Kıvrılan, şekillenen çay ardından e, oksidasyona geçer.
Hı hı.
Oksidasyon dediğimiz işlem oradaki e, sistemin adı fermentasyondur, işlemin adı oksidasyondur.
Hı hı.
Çaya nemli hava verilir. Nemli hava ile çay okside olur. Kimyasal bileşikler biyokimyasal tepkimeye girer ve rengi yeşilden kahverengiye oksidasyon aşamasında döner.
Çok güzel.
Ardından fırında kurur, tasniften de boy boy ayrılır. İçtiğimiz siyah çay bu şekilde üretiliyor. Büyük makinelerde bu şekilde çıkıyor. Veya el yapımı bir siyah çay yine aynı beş aşamadan oluşuyor. Bunu makineye sokmuyorsunuz da elde yapıyorsunuz. Kıymetli bir çay oluyor.
Hı hı.
O şekilde düşünebilirsiniz. Yeşil ile siyah arası olan da yarı okside olan bir çay çeşidimiz var. O da oolong çayıdır.
Hı hı.
Ee, baktığınız zaman Türkiye'de üretilen çaylar bunlardır. Bir de matcha çayımız var.
Evet.
Belki ona ilginiz vardır. O da yeşil çayın öğütülerek toz haline getirilmesi. Demleme değil de çırpılarak içime hazır olan.
Ne kadar çok çeşit var. Ben sadece bir çay sanıyordum, bir çay, siyah çay sanıyordum ama çeşit çeşit var.
Ben şimdi ilk demlediğimiz çayı merak ettim.
Beyaz çay, yeşil siyah.
Normal çiçeklerden elde edilen çay. İsterseniz bana biraz böyle verebilir misiniz?
Tabii, tabii ki.
Demlenmiştir şimdi diye tahmin ediyorum.
Evet, bunlar hazırlanmıştır şu an zaten.
Süre doldu.
Şöyle bir yapıp ettikten sonra hazır olacaktır.
Hı hı.
Yoğun içim seviyorsanız çayın demleme süresini uzattıkça e, yoğunluğu artacaktır. Eğer hafif bir içim seviyorsanız demleme sürenizi kısaltabilirsiniz yeşil çayda veya beyaz çaylarda. Eğer e, yoğun seviyorsanız biraz daha uzun bir sürede demleme yapabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
O süre tamamen sizin damak tadınıza göre.
Çok açık bir çay. Evet, çok güzel olmuş.
Beyaz çayın rengi bu şekildedir. Şu an kokusu geldi zaten.
Beyaz çayın rengi bu şekilde oluyor. Bakalım nasıl olmuş. Aa, bu normal çay kokusu.
Hem çay kokusu hem böyle yasemin, biraz da bitki çayı.
<laughs>
Ama böyle siyah çay gibi değil de daha çok bitki çayı gibi.
Çok güzel. Yani hafif olmuş.
Afiyet olsun.
Hani içilebilir.
Evet, hafif.
Ben hani ben normalde hiç çay içmediğim için hiç hem de e, bu hani içilebilir kıvamda.
En hafif çay. Hı hı.
Benim için herhalde doğru çay budur diye tahmin ediyorum.
Aslında içebilseniz beyaz çayı çok faydalı olduğu için hem cilt sağlığına dediğim gibi hem zihin çalışma sistemine, dolaşım, sindirim sistemine çok faydalı bir çay beyaz çay.
Hı hı.
Ve genelde yaşı yüksek olan insanlara, yaşları çok çay önerilmediği zamanlarda günde bir, çay, bir, bir bardak, bir fincan şeklinde beyaz çay önerebiliyoruz. E, o aşamada tüketilebiliyor.
Evet.
Keyifli de bir içimi var.
Çok güzel. Şimdi ikinci çayımızı da alalım. Daha sonra mutfağa geçelim.
El yapımı yeşil çay.
Onun da tadına bakalım.
Tabii.
Yeşil çay. Bunu içiyoruz.
Bu el yapımı yeşil çay.
Genelde diyette olanlar çok içiyor yeşil çayı.
Antioksidan değeri çok yüksek ve gerçekten de e, içilmesi gereken bir çay.
Heh. Evet, ben bunu alıp e, mutfağımıza gidelim mi?
Fayda olarak. Tabii ben siyahı da getireyim hemen. Bu da el yapımı siyah çayımız.
Tamam, siyahı da siz alın.
Bu siyah çayın normalde demlediğimiz siyah çaylar gibi bir rengi yoktur. Koyu sarı, kahverengimsi bir rengi vardır. Dünyanın neresine giderseniz gidin. Renk bir iki tık ya açılır ya koyulaşır. Ama genelde şu şekilde evet tek demliktir ve bu şekilde açık bir rengi vardır ama aroması çok yüksektir.
Tavşan kanı olmaz. Evet, onu, onu, <laughs> onu Ümran Hanım'a ikram edelim.
Ve çok, bir bardak keser size yani.
İsterseniz aroması yüksek olanı, o çok seviyor çayı.
Evet.
<laughs> Çaycı kendisi.
<chuckles>
Buyurun.
Evet, buyurun.
Eee, ben sizin Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık. Ne kadar güzel gözüküyor hepsi. Ee, şimdi ketemiz de var.
Evet.
Ketenin yanında ben beyaz çayımı, siz normal çayı, aroması yüksek.
Ben sizin tabaklarınıza koydum. Şöyle vereyim.
Evet, şimdi demlediğimiz çaya da bakalım, tavşan kanı olan çaya.
Evet, onu da açalım.
Demlenmiştir değil mi şimdi?
Açalım.
Açalım.
Bunları çaysız içmeyeceğiz, yemeyeceğiz.
Bu arada ben de
Mecburen açacağız.
Evet, evet. Şöyle tabağa vereyim. Bakalım nasıl olmuş. Oo, tam tavşan kanı olmuş.
Evet.
Evet, bizim Türk milletimizin sevdiği tarzı olmuş Aytül Hanım. Ellerinize sağlık. Yani doğru bir çay demlemek istiyorsak bu yöntemle yapabiliriz.
Afiyet olsun.
Bu teknikle yapabiliriz.
Kesinlikle.
Ve tabii ki süzmesiyle olması gerekiyor.
İçinde süzgeç kullanırsalar daha pratik olur. Genelde porselenlerin içerisinde tek delik olduğu için çok randımanlı olmuyorlar ama bardak süzgeci de kullanabilirler.
Hı hı. Çok güzel olmuş. Kete ve sarma ikisi de harika gözüküyor. Biz böyle çaylarımızı yudumlarken bunların da tadına bakacağız. Ben bir tadına bakayım.
Tam çay menüsü oldu aslında. Çok güzel oldu.
Evet.
Değil mi? Sarma da öyle.
Evet, yani biz gün menülerimizde sarma çok olur mesela, etli lahana sarması.
Hmm.
Tam böyle çay Kesinlikle.
Bir tane de yanında bir tatlı gerekir gibi değil mi? Siz böyle hani mutfağa çok e, gönül vermiş biri olarak, ay konuşamadım, ağzımda kete var. <laughs> Hemen bir çayla şey yapayım. <laughs> Şey, e,
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
çayın yanında mutlaka böyle bir tatlı, kete, sarma çok da güzel olur. Tam da böyle e, eve güne gelecek kişiler için harika harika ta- tariflerimiz olmuş oldu.
Aynen öyle. Aynen, kesinlikle. Yanına bir e, tatlı eklersek tam bir gün menüsü oldu aslında.
Evet, çok da güzel oldu.